Kağıt imalatı uçak hızıyla gelişip deri ve parşömenin yerini aldığında bu deri parçasının adı olan kırtas da zamanla bu endüstrinin ürettiği her tür kağıt malzemeye atfen kırtasiyye adını almış. İlginç ve tuhaf hediyelik eşyaların satıldığı yere camdan, Arapçasıyla zücaçtan mamul malzemenin satıldığı yere keza kristalden, Arapçasıyla billurdan mamul ürünlerin satıldığı yere billuriye dendiği gibi kırtastan yani kağıttan mamul malzemelerin satıldığı yere de kırtasiye denmiştir.
Tuhafiyye, Zücaciyye.
Elbette bu kelime kullanım yoğunluğu dolayısıyla zamanla genişlemiş ve kırtasiye terimi kağıt ve benzerlerinin yanı sıra tüm şu okul araç ve gereçlerinin ders malzemelerinin satıldığı dükkanın da ismi haline gelmiştir.